Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün inanılmaz bir şey yapacağım. Hala dokuz yüz on iki bin aboneyiz. Abi bin abone yani yine çikolata videosu gelecek. Çok vermişsiniz onu. Ondan Brownie'nin büyük paketinden sipariş yaptım. Kahvenin yanında lezzetli bir tat ararken kullanılır. Dışarıda sevdiklerinle vakit geçirirken, en sevdiğin diziyi keyifle izlerken, arkadaşlarınla evde muhabbet falan edersen. Abi biz bunu yemek için şey yapacağız direkt. Şimdi açıyorum. Ama güzel ya. Küçük güzelse herhalde bu da güzel. Böyle on tane var. Şöyle. Böyle hepsi şöyle. Şöyle ya, çok tatlı. <laughs> Ben bir tane yiyeceğim. Çünkü aileme de ayırmak istiyorum. Bunun tadını be-, be-, beğenen varsa yazsın yorumlara, açabilirsem açacağım. Ve beğendiyseniz like atın, devamı gelsin. Daha bir şeyler var da söylemeyeceğim. Ah, çok tatlı. Çok şirin. Bakıyorum ben de şimdi. <laughs> Bir iki tane çizgi koymuşlar. Hmm. Buna çikolatayı birazcık bol koymuşlar. yüz altmış gram bu ya. Aman güzel ya. yüz altmış gram falan da. Şu kadar şey var ya. Bir de bakın şu şu olan kısmı var ya. Nasıl göstereyim? Bir tane daha mı yiyeceğim? Bir bakın anlarsınız. Bakın. Şey olan. Heh, bakın görüyorsunuz değil mi? Bakın. Şu içi değil, şu değil, kremasının altında böyle şey var ya, onu inanılmaz fazla koymuşlar. İnanılmaz güzel. Tavsiye etmiyorum. Sponsor değil. Videomuz bu kadardı. Öbür videolara link daha olma, olmuyor ama yakında link bir sürü şey ekleyeceğim. Bugünlük bu kadar. Bay bay.